Bu hafta sizlere, Fransız bir sanatçı olan Ememem'den bahsetmek istiyorum. Kendini asfalt cerrahı diye tanımlayan Ememem, şehirlerin yamalı kaldırımlarını, kırık dökük zeminlerini renkli seramiklerle kapatıyor. Bildiğiniz fayans döşüyor ama sanatla. Yıllardır çukuruna basıp bileğinizi burktuğunuz yeri bir bakmışsınız mozaik bir tabloya çevirmiş. Bir bakıma vandal sayılır ama gönlümüzü çalan bir vandalizm bu. Asfaltın kusurunu örtmüyor, öne çıkarıyor. Çatlak ve çukurlara desen yerleştirerek diyor ki, bak kardeşim, bu şehir böyle yamuk yumuk ama güzel de olabilir. Fransa'da Lyon'da başlamış, sonra Avrupa'nın dört bir yanında iz bırakmış. Belki fotoğraflarına denk gelmişsinizdir. Son zamanlarda Ankara'da da çalışmalar yaptı. Gri kaldırımların ortasında çini gibi pırıl pırıl renkler, geometrik desenler. Ankara gibi koca gri bir kentte ansızın çıkınca insanın gözünü alıyor. Şimdi gelelim Bursa'ya. Benim de aklımdan geçen şu, madem Ankara kaldırımlarında rengarenk seramiklere, mozaiklere kavuştuk, Bursa'da niye olmasın? Yeşil Türbe civarında bir ara sokakta, yere baktığınızda İznik çinilerinden yapılmış böyle bir çalışma görmek harika olmaz mı? Kırık, dökük kaldırımları çimento harcıyla sıvamak yerine, belediye bir sanatçı elinden geçirtip, hem şehrin tarihiyle barışık, hem de modern bir görüntüyü sağlayacak şekilde tamir ettirse? Tabii, Bursa'da, olur mu öyle şey, diyecek bir koro hazır bekliyor ancak yanılıyorlar. Geçen hafta bu konuyu kent estetiğinde görevli bir yöneticiyle konuştum ve aldığım cevap karşısında çok şaşırdım. Çünkü onlar da Ankara'daki çalışmaları görmüşler ve bir benzerini Bursa'da yapmak isteyip, konuyu başkana kadar taşımışlar. Sanatçıyla iletişime geçilip, süreç başlatılacakmış. Çoğu insan böyle şeyleri kıymetsiz ve gereksiz görüyor, farkındayım. Evet, belki çok daha büyük sorunlarımız, önceliklerimiz ve sorumluluklarımız var ve kimsenin böyle güzel, ince şeyleri anlayacak vakti ve sabrı yok. Ancak her gün önünden geçtiğiniz bir yerin eskisinden daha güzel olması ve bunu kendini kanıtlamış, böylesi bir estetik bakış açısına sahip dünyaca ünlü bir sanatçının gerçekleştirmesi, hepimizin gününü güzelleştirir, ufak da olsa içimizde bir yaşam sevinci ve hatta belki üretme isteği uyandırır. Bursa'daki sanat farkındalığının artması ile ilgili son zamanlardaki en büyük duam budur ve umuyorum ki olumlu sonuçlanır. Yapay zeka ile oluşturduğum burada, gerçeğini yerinde görmek dileğiyle.